Güzel bir pazar gününden günaydın. Evet, Marmaris'te kışın ne yapıyoruz? Balığa geliyoruz, doğaya çıkıyoruz. Bir pazar sabahı yine Hisarönü'ndeyiz ve o kadar güzel ki. Şimdi geldik. Ama bugün manzara muhteşem. Biraz olta atacağız. Balıkları besleyeceğiz. Tutarsak sürpriz olsun. Arkadaşlarımız da yolda, onlar da geliyor. Ama bugünkü huzur çok daha güzel. Huzurun sesi diyorum ben buna. Rast gelsin oğlum.
Teşekkürler.
Umut tulumunu giyip atışlara başladı. Su soğuk mu?
Soğuk.
Gerçekten mi? Üşürsen çık. Aykut Bey, beklediğimizden güzel değil mi hava?
Evet, çok daha güzel. Bayıldım, bayıldım.
Evet, manzara da süper gerçekten.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ultra süper hatta.
Olta mı hazırlıyorsun?
Olta hazırlayayım da.
Ne atacaksın? Ekmek mi atacaksın?
Hayır. Balık sarma atacağım.
Balık sarma.
Evet.
Bayağı lezzetli görünüyor.
Ha, biz yemeyeceğiz. Balıkları atacağım.
Değişik bir olta.
Evet, ağırlığı farklı. Değişik modlar deniyor.
Ne deniyoruz?
Modlar, değişik modlar deniyoruz. Balığı kandırma taktikleri nasıl olur, nasıl eder diye. Biraz internetten gördüğümüz, biraz da bizim kendi icat ettiğimiz.
Evet, en son halini paylaşalım seyircilerimizle. Ne dersin? Bayağı bir değişik çünkü ben de yeni görüyorum bu oltayı.
Olur, olur. Paylaşmak güzeldir.
Bakayım.
Ağırlık, beden, bedenin ocağı ucuna
Nerede olacak balık?
balık şurada.
Şey yani.
Evet. Balon balıkları yiyince zarar vermesin diye de metalden, telden misine yaptık.
Aa evet, bayağı da büyük. Hangi balık gelir bu oltaya? Çok büyük o şeyler, kancalar.
Lüfer, büyük lüfer, kofana gibi balıklara atacağız. Büyük balık, küçük balıkla hiç çok uğraşmıyoruz. Büyük balık her zaman revaçtadır. Umut bak, Umut da at çek yapıyor.
Evet, Umut'u çektim. Soğukmuş ama su. Üşürsen çık dedim.
Şurası birazdan adrenalin salgılar.
Bunu mu yem yapacağız?
Evet. Kılçıksız filota.
<laughs> Evet, o balıklar bayağı şanslı bugün. Fileto yiyorlar.
Evet, bugün balıklarımıza filoto veriyoruz. Sardalya filoto. Arayıp da bulamadık.
Bu tekniği ilk kez mi deniyoruz?
Bu tekniği daha önce de denedik de bu televizyonda, YouTube'da da görmüş olduğum arkadaşların paylaştığı şeyler var. Kanallar var. Oradan gördüm ben bunu. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Benim de yapabileceğimi düşünüyorum.
Hadi tak bakalım, bitince gösterelim.
Tamam. Şu şekilde yem ipiyle sarıp küçük balıklar yemesin, parçalamasın diye bu şekilde sarıyoruz. Çok da güzel oluyor bu şekilde. Hem küçük balıklar parçalayamıyor hem de bir balık görüntüsü oluyor şu şekilde. Balığımız küçüktü. Bu sefer bu küçük oldu.
Evet, bayağı farklı bir olta olmuş gerçekten.
Evet.
Oltamıza rast gelsin diyorum. Bitti mi şu anda, atacak mısın?
Evet, atmaya hazırız.
Hadi atarken de çekeyim. Ben de merak ettim bayağı. Seyircilerimiz de görmüş olsun.
Evet.
İyi bir atış oldu mu?
İyi bir atış oldu. Evet.
Haydi bakalım rast gelsin o zaman.
İstediği yere gitti.
Evet, güneş de çıktı. Bayağı sıcak bir hava oldu. Ayşegüller de geldiler. Hoş geldiniz. Hava çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Hadi bakalım, balık bekliyoruz Mesut Bey.
Ben de bekliyorum da gelmiyor.
<laughs> Gelir gelir. Hadi bakalım.
Kaç tabii.
Sen benim oltaların üstüne atmamış olsan şimdi 50 sefer yakalayacağız.
Kim?
Ben.
Ben gelmeden önce
Mesut'tan şikayetçiyim.
Komplo mu var?
Evet, komplo var. Benim balıklarımı yakalıyor.
<laughs> Yakalamaya çalışıyor.
Almanya. Sen mekanı yanlış seçmişsin.
Evet, şimdi keyif zamanı. Denize karşı kahvelerimizi
What?
Mekanı
Nereye daha mı gidiyoruz?
içiyoruz.
yanlış seçmişsin.
Çekirdek keyfi.
Nereye gidecektik?
Onlar var.
Doluydu orası.
Tam derenin girişine
Bayağı da kalabalık oldu.
Dolay dolu.
Tam derenin girişine
Hava çok güzel çünkü.
Sağlık olmuyor, evet.
Herkes balık avında.
Ben gönlümden orası geçiyor.
kime taktıracağım merak ediyorum şu an.
Evet. Beğenmedim.
Gitti bak benim oltanın üstüne attı. Şimdi balığı ben tutacağım, ben tuttum balığı diyecek ondan sonra.
Mersin. Çok lezzetli olmuş. Küçük bir yürüyüş zamanı. Dönüşte biraz toplamayı düşünüyorum. Bu da çitlenmek. Bunun da tadını özlemişim.
Burada da var bir çitlenbik. Hı, bu çitlenbik. Bunlar değişik. Daha yüksek ağaçta. Daha büyük olur yani ağaçları. Burada da bir palamut ağacı buldum. Ne kadar güzel olmuşlar. Şuna bakın hele. Manzara gerçekten harika. Kuş seslerinin arasında güzel bir yürüyüş. Evet, tepeye kadar çıktım. Bu da tepenin diğer tarafı. Yine harika bir manzara. Tepeden bir bakış. Evet, dönüş yolundayım. Güzel tırmandım. Çok güzeldi. Yağmur sonrası da olduğu için bütün çimenler yeşermiş. Ağaçlar yemyeşil.
Denizin ve manzaranın en sevdiğim hali. Kış olmasına rağmen bugün oldukça sakin bir deniz var. Rüzgar da yok. Yolculuğumun sonuna geldim. Harika manzaralar eşliğinde güzel bir gezi oldu. Aykut yemlerini yeniliyor. Umut da tulumunu tekrar giyip denize açılmış. Tuttunuz mu ben yokken balık? <laughs> Tutamadınız mı?
Yabancı kısandırılırmış ki işte.
Devam etmekte olan balık besleme çalışmaları. Komşulardan tutanlar oldu. Hadi bakalım sıra bizde. Hop, hadi bakalım rast gelsin. Umut da hala orada devam. Dilerim üşüyüp hasta olmaz. Hava biraz serinledi çünkü. <clears throat> Evet, küçük bir misafirimiz geldi. Ekmek seven bir misafir. Afiyet olsun. Ne kadar tatlısın sen. Çok mu acıkmıştın? Bak.
Al bunu ye bunu. Al. Al.
Tasması var. Sahipli herhalde. Köyden birinin galiba.
Evet. Bakımlı.
<laughs> Şirinliğini şunun. Gözlerin de çok güzel senin.
Ne oldu? Bir şey dikkatini çekti.
Çok tatlı ya. Bak evet, bir şey dikkatini çekiyor orada. Gidiyor musun? Gidiyor musun sen?
Gene gel, bunu saymayız.
Evet, ekmeğini yedi ve gitti. Yine geldi. Heh. Yine mi gidiyorsun? Sevdirdin kendini, gidiyor mu? Bu kadar mıydı? Ha yo, Umut sana sevdirecek herhalde biraz.
Aslanım gel koçum gel.
<laughs> Gerçekten Umut'a gitti sevdirmeye.
Güzel sevmiyor mu onlar?
Umut'a böyle yapacaksın diyor.
<laughs> Tüm balık besleme çalışmalarımız sona erdikten sonra toparlanmaya başladık biraz biraz. Saat 5.30 civarlarında havada soğumaya başladı. Aykut Bey, yeterince beslediniz mi?
Topaç gibi oldular.
<laughs> O zaman haftaya.
Haftaya su balık, su balık yaparız.
Manzaranın güzelliğine bakın. Evet, bir pazar gününün sonuna daha geldik. Bitmesine biraz daha var ama dışarıda geçirdiğimiz harika zaman, harika gün buraya kadardı. Çünkü hava gerçekten soğudu. Eve gideceğiz, yemek yapacağız, yarına hazırlanacağız derken daha çok işimiz var. Şu anki manzara çok güzel.
Bu manzarayla kapatıyorum videomu. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Bize abone olmayı, takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Teşekkür ederiz herkese. İyi seyirler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.